Sizlerle birlikte Askeri Tycoon oynayacağız. Ee, oyuna girdiğimizde bizi bir ülke seçmemizi söyledi. Tabii ki biz Türk'üz. Türkiye Türkiye'yi seçeceğiz. <clears throat> Lan sesimin bir şey oldu. Türkiye aynen. O lan benim karakterime ne oldu? Neyse çalış. Hmm. Bu bize para mı kasıyor? Para kasma. Aa, sıkarak para kazanıyor. Güzel. Güzel para kasma. Build your target. Ee, build your target diyor. Hayır ya, ben de mi çalışacağım? Oo oğlum telefonlarda böyleymiş lan. Ben bir kere bilgisayardan oynamıştım da unuttum. Ama böyle içe girdiğini bilmiyordum. Oha, yeni bir şey mi bu? Çömelip kalkma. Bu ne? O nişan alma. Bu da galiba mermi yenileme. Ne? Bu hiçbir şey galiba. Neyse onu boş verin de biz sıkmaya başlayalım. Lan sıksana. Lan sık. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar ben şu iki dakika düzeltip geliyorum. Arkadaşlar bununla bir çözüm bulamadım. Maalesef orası boş kalacak. Abi ne yapayım yani, bak. Şurada duruyorum bak. Şuraya getiriyor. Zaten kamera, bir dakika, shift lock var mı onda? Ah be, belki shift lock'la olur diyecektim de. Sıkıyor şey buraya gidiyor. Vurma şey buraya gidiyor. Zaten vurmuyordu zaten. Şunun duvarlar güzel, işçi. Lan para gitti. Ne oluyor? Bu ne lan? Aa, Free Rewards ama onun için bir Game Pass var, aynı Brawl Stars'taki gibi. Brawl Stars. Abi eskiden bir event vardı ya. Hatırlayan vardır belki bu oyunu oynayanlardan. Böyle o çarkı çeviriyordunuz. Şansınıza geliyordu böyle bir şey de. Kaldırıldı mı o? <laughs> Kaldırıldı sağlar. O, o eventi çok seviyordum ben. Böyle bir kere ben o eventi tamam mı bir tutturmuştum. O da bilgisayar hesabımda, tamam mı? Özel jet çıkmıştı. Vallahi ya, yemin ederim.
Özür dilerim. Hadi abi habire bize duvar yaptırıyorsun ya. Sahibi kapı o lazım. Ya şu, yanlışlıkla bak bir şey aldım, hemen önünde çıkıyorsunuz. Ondan sonra alıyorum onu da para ekranı çıkıyor. Gıcık oluyorum ya. Evet, para para. Arkadaşlar biraz şimdi para olmasını bekleyeceğiz. Ee, şu an videoyu durduruyorum. Bay bay. Arkadaşlar şuradaki kodları yazdım. Lan yüz bin lira oldu. Şuradaki paraya da alak. Oh, güzel. Bak ilk önce şu işleri bitireceğim, ondan sonra işe başlayacağım. İkinci kata yok, direkt başlamayacağım. Hadi. Silah mı almalıyım şimdi? Parıltı. Al. Zırh. Ah. Başta kalk. Nasıl vurdum? Uy. Ama hala karakterim çok çirkin. Şimdi nerede bu şey? Evet, galiba buradan bir şey alacak. Almadı. İkinci kata da şimdi çıkmayacağım. Yol. Satın al. Bu ne lan? Workers spot. O airplane. Eminim uçak. Eminim uçak. Plane spawn. <gasps> Plane jet diyor. Ama para. Ne oluyor lan? Har ya, bizim bölge savaş açtılar kerizler. Bayrak of, Turkish bayrak. İşçilerimiz ama buradan öküz bin para gider. Burada bir öküz bin paramız gidecek. Lan ben bu duvar aldım. Allah, öküzlerime çok iyi falan para gidiyor öküzlerime. Hayır ya, biliyordum. Hey. Para gitti. Ben ona ne hayallerim var ki? Dört maç, hayır. Ben daha izleyeyim lan. Ölüm maçı diyor. Pencereler, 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 çatı. İşçiyi alamadı. Işıklar, ışıklar. Hayır ben sizin ışıklar. Oy. Tamam. Ee, base walls. Abi e, ne yapacağım ben ya? Abi <laughs> para hiçbir şey yetmiyor ki. Para zaten bok gibi gidiyor.
Arkadaşlar yine durduruyorum videoyu. Kasılsın biraz. Arkadaşlar geldim. E, şimdi burada otuz bin olacak. Hadi. Hadi. Yes. Oy. Bu dobozlama yaptık. Aa dur, içeride bir şey var dur. Yük mü? Bu ne? Ne oldu lan? Her şey gitti. Keriz şey. Keriz şey. Bütün her şeyimi götürdü. Uf, şurada bir aşağı. Gelin lan. Oğlum ben neden silah alıyorum ki? Çalışmıyor. Ben illa güvenlikçi almam lazım ya. İlla bana güvenlikçi aldıracaklar. Güvenlikçi bilmeyenler böyle yanımda yürüyor, ateş ediyor. İlla bana onu aldıracaksınız ya. Zaten şurayı da bitirmek için bir öküz gibi param gitti. Spiderman, Spiderman in the world, Spiderman, Spiderman, Spiderman. E, para kasılması için boş boş hareketler benden. Şimdi şuraya. Aa! Karakter zıplamıyor karaktere. Arkadaşlar ben sizden önce size söylemedim ama ben çark çevirmeyi buldum. Şurada spin diye bir şey var. Oraya basıncı geliyor. Bana on beş diamond geldi. <laughs> Ama eskiden bende hangisi vardı lan? Golden F on altı mıydı? Bilmiyorum, unuttum ama buradan bir uçak çıkartmıştım ya, yemin ederim ya. Ama hesapta gitti. Bu ne? Ha değişti bu. Yok abi. Ha. Yine Türkiye'de. Türkiye. Canım benim. Bir rabbit istiyor. O halı. Bir rabbit zaten bu bütün yeri bitirmek için. Yay, otuz dört bin. Oo, kırk dört bin. <laughs> Ne diyorum ben? Base. Base iki. Base üç yetmez zaten. Daha ters mi dedim lan ben? Aa düştüm. Oo. Geçli be. Bu ne lan? Girek içine. Oo. Bak şunu açtım, aldım direkt bütün paralar gidecek odalardan. Hiç uğraşamam canım. Uy, şu görevin bitirmem az kalmış. Bir dakika. Bunlar ne lan böyle?
Uy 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 uy. Dım dım dım. O görevde de o var değil mi? Şurada yüz elli yazısından göremiyorum ki. Arkadaşlar bir elli bin olmasını bekleyeceğim bu paranın. Eşya. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, elli bin olmasına az kaldı. kırk beş bin. Bir dakika, alsam yetiyor mu şu an? Yetiyor. Ver lan paramı. Uf uf uf, elmas. Ama azıcık bir şey verdin lan. Kazıklayıcı o kadar şey yaptık. Lan git. Aa. Neredeydi lan benim aldığım yer? Aha. Oo, oo. Aa, ben bundan aldım mı? Eee, bunu neden alamadım? Bunda ne var lan? Lan yürüsene. Yürümüyor. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bay bay.